Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar sizlere bir video çekmek istedim arkadaşlar. Videomuzda arkadaşlar şöyle bir şey olacak, yapacağız arkadaşlar. Kanalımıza girelim. Şöyle arkadaşlar kanalımıza girelim arkadaşlar. Arkadaşlar yurt dışındakilere ve arkadaşlar kırk aboneye çok teşekkür ederim. kırk abone olduk arkadaşlar diliyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar şehir dışında olanlara selamlarım olsun. Ondan sonra arkadaşlar videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. elli dokuz görüntüleme, on bir görüntüleme diliyorum. Ve arkadaşlar videoma
Gördüğüm şeylerin
Evet arkadaşlar.
her yanımda, gördüğüm şeylerin her birinde,
Şarkımız sizlere gelsin. Bu şarkı herkese gelsin arkadaşlar.
sol yanımda, boşluk hissinin yanında bir sinirle, ben seninle, bilmem ne.
Sizlere gelsin arkadaşlar şarkı.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah, günlerdir hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı? Ah, oh, ah, yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren beni ediyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar kırk abone ve iki yüz iki yüz yirmi altı videomuz var arkadaşlar. Arkadaşlar şu şarkı yurt dışındakilere gelsin arkadaşlar.
Ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, habibi.
Evet, abone olun, like atın. Abone bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar diliyorum.